iki bin altı yılında Umre ziyaretinde rekor düzeyde artış yaşanıyor. Talep geçen yıla oranla on kat arttı. İş çevreleri, arkadaş grupları veya mahalle sakinleri bir araya gelerek kafileler halinde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin doğup büyüdüğü yerleri görmek için kutsal beldelere gidiyor. Geçen yılın aynı döneminde beş ila altı bin civarında olan umre ziyaretçilerinin sayısı bu yıl kırk beş bine yükseldi. Sene sonuna kadar sayının yüz bini geçmesi bekleniyor.